Bugün sizlere gün içerisinde kullanacağınız renk seçimleri hakkında ufak bilgiler vereceğim. Dolabın karşısına geçin, yani gardırobunuzun karşısına geçin. Ne giyeceğinizi düşündüğünüz an ne hissediyorsanız o rengi seçmenizde fayda var. Hissettiğiniz renge yönelin dolabın karşısında. Seçtiğiniz kıyafetlerin renklerini bilinçaltınız yönlendirecek. Dolabın karşısına geçtiğiniz zaman, bilhassa biz bayanlar bunu çok yaparız. E işte zayıflayacağım, orada kalsın. Unuttuğunuz, fark etmediğiniz, rafın üstünde, dolabın üstünde kalan kıyafetlerinizin renklerine bir bakın. Onlar size o kadar çok şey anlatıyor ki sizlerin en dipteki duygularınızı size yansıtacak, ayna tutacak, ne hissediyorsunuz size onu bildirecek. Bu yüzden gün içerisinde kullanacağınız kıyafetlerinizdeki renklerinizi hissettiklerinizle birlikte yola çıkarak tercih edin. Renginizle kalın, hoşça kalın.